Merhaba. Bugün aklımda şöyle bir fikir var. Her sene Cadılar Bayramı zamanlarında çıkan bir Air Force modeli var. Şurada gösteriyorum. Şuraya koydum. Ben de bu ayakkabıyı Jordan bire uyarlasam nasıl olurdu gibi bir düşünceyle bu yola çıktım. İkinci el bir Jordan aldım. elli liraya aldım bu arada. Bayağı iyi fiyat. <laughs> Tabii ki hasarlı masarlı. Ben bunları tamir edip ya Jordan bir Cadılar Bayramı'nda ayakkabı çıkarsaydı nasıl bir şey olurdu gibi bir şey yapacağım yani. Hadi başlayalım. Evet. Ayakkabılar böyle oldu. Nasıl? Beğendiniz mi bilmiyorum. Kafamda canlandırdığım kadar iyi olmadı. Açıkça söylüyorum bunu size. E, çünkü bunları dikemedim. Dikmek için ayakkabıcıya götürdüm. Ayakkabıcı dedi ki bunu dikemeyiz. Çok küçük bu parçalar. O yüzden böyle bir sorun yaşadım. Ama güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırdım. Bunlar artık ömür boyu çıkmaz. Boyutlu boya diye bir şey buldum. Bu şişiyor böyle. İyi bir doku verdi o yüzden. Boya şişiyor yani kuruduktan sonra. Ve karanlıkta parlıyor. Ne kadar parlayacak şu an bilmiyorum ama yapsam parlar herhalde. Ayakkabılar da zaten karanlıkta parlıyor ama siz onu, onu gördünüz. Karanlıkta parlıyor olması da bu size şuraya koyduğum Air Force'taki tabanın parlamasını, sadece tabanın parlıyor. Air Force'taki o karanlıkta parlama etkisini ben direkt iskelet şeklinde kestiğim derilere yaptım. Böyle bir sonuç aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmanızı isterim. Çünkü kanalıma Videolarımı izleyen insanların yüzde doksan dokuz nokta dördü mü ne kanalıma abone değildi. O yüzden kanalıma da abone olun lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.